Keşke, keşke ama iyi ki sonuçta siz karşıma çıktınız. <laughs> İyi ki varsınız gerçekten.
Yok, sen de iyi ki varsın. Gamzeciğim, anlat bakalım ne oldu? Ben romatizma falan bir şeyler hatırlıyorum ama çok da hatırlamıyorum.
Kas romatizması,
Ne oldu?
fibromiyalji. 2 ay önce ya, hocam benim her yerim ağrıyor. Doktora da zaten şu şekilde gittim. Neyin var? Omzum, <laughs> buralarım, kalçalarım, boynum. Sağ kolumu kaldıramıyorum kolay kolay istediğim zaman omzumu. Hani mesela şimdi zaten kaldırabiliyorum ama şuramda bir ağrı oluyordu benim her zaman. Ondan sonra arkadaşlarım söyledi, bir de ablam söyledi sizi bana. Ben çok da inanıyorum zaten. Girdim sayfanıza, her şeyinizi araştırdım. Demonuzu da çok takip ettim. Hatta benim kas romatizması olduğum için uykum çok fazla geliyor. Uykumu alamıyorum hiçbir zaman. Sizin demonuza katılabilmek için de uyudum. Alarm kurdum, uyandım o gün. Demonuza katıldım. Babama çalıştım ben öfkemi. Bundan 5-6 yıl önce babamla aramda çok büyük bir problem olmuştu. Olmaması gereken bir şeydi bana göre. Bana kendimi çok fazla değersiz hissettirmişti. Onu çalıştım ve ben gerçekten hani siz o gün ağlamaya hazır mısınız dediğinizde bile hani inanamamıştım. Ağlayacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim açıkçası. Ve ben bunu çalışırken, o günü yaşarken baya baya ağladım. Ondan sonra bir gün, 1,5-2 gün sonrasında vücudumda ağrı kalmadı. Aynı ilaçları kullandığım halde. Hiçbir ağrım yok. Yani mesela otururken kalkarken hep kalçalarım, kolum, omzum ağrıyor diye uyanıp kalkardım veya zor uyanırdım. Şimdi öyle bir problemim yok. Uykuya çok hızlı dalabiliyorum. Ben uyuyamıyordum. Sağa dönerken uyanıyorum, sola dönerken uyanıyorum. Ama şimdi hiçbir türlü uyanmıyorum. Bir haftadır. Hepsi bir haftadır oldu yani.